Aa İlhan, depo siparişini verdik mi?
Verdim Oya Hanım.
Tamam, pestisit de söyledim.
Pestisit de söyledim.
Pestisit ne?
Birini zehirleyeceğiz de. Ama çok gizli, kimseye söyleme. Bizim bir meslektaşımız kocasının metresini zehirlemişti. Ya nasıl? Kadın hastasıymış zaten. İşte bunların öğreniyor birlikte olduğunu filan. Ondan sonra kadına çaktırmıyor tabii. Geliyor gidiyor filan falan. Kadına her zaman gülüyor. Ondan sonra sen tedavi sırasında kadına bir tür zehir enjekte et.
Çüş canım, yok artık.
Kadın önce anlamıyor tabii. Ondan sonra bir kötüleşiyor. Sonra doğruca hastaneye.
Ay ne manyaklar var ya. Olur mu öyle şey? Bir şey soracağım, kurtuldu mu?
Öldü.
Bir şey soracağım. Her zamanki iğne değil, o ilaç şişesi bir farklı geldi bana.
Değişik. Bu sefer farklı bir şey yapıyorum sana. Çok fena bir şey.
Durur musunuz? Hastaneye gitmemiz lazım.
Efendim hanımefendi?
Hastaneye gitmemiz lazım dedim. Ben çok kötüyüm. Öleceğim galiba. Çabuk olun ne olur. İyi günler. Sizin zehirlenmelerde uzman bir doktorunuz var mı? Şu anda zehirlenmiş olabilirim de çünkü ben.
Tabii öncelikle kimliğinizi alabilir miyim lütfen?
Ya zehirlendim diyorum. Neyin kimliği? Ah! Hah. Hemşire hanım, bakar mısınız? Böyle zehirlenmede uzman bir doktorunuz var mı? Yani ben şu anda zehirlenmiş olabilirim. Her şey için çok geçmiş olabilir. Birinin bana bakması lazım acil.
Sakin olun. Hocam bir bakar mısınız?
Heh.
Buyurun efendim.
Doktor bey, sanırım zehirlendim ve bana acil bakmanız gerekiyor. Zehirlediler beni.
Sen sakin olun, tek tek lütfen. Kim? Ne zehir?
Pestisit diye bir şey enjekte ettiler bana. Ya galiba öleceğim ve şu anda hiç hazır değilim.
Efendim sakin olun önce bir tek tek lütfen.
Sakin olamıyorum çünkü nabzım 180 atıyor diyorum size. O ya tok söz. O zehirledi, hepiniz de şahitsiniz burada.
Hanımefendi, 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 hanımefendi.
Yani tedbirli mekanda ferahlık vardır tabii ama bu olmadı. Yani ne bileyim hiç olmadı. İrem, ne haber?
Selam Nihal'cim, nasılsın? Çok güzel görünüyorsun.
Ay cenazesinin ortasında. Ay böyle kahkaha atılır mı ya? Ay ne var canım, komik işte, gülmeyelim ya. Ay doğru diyorsun valla. Ay Oya nerede kaldı?
Geldim kızlar, geldim.
Oya da geldi. Ay. Oh, oh. Yalnız senin saçlar.
Yine olay. Bak kıskanmaya başlayacağım seni. Bak yalnız senin bu üstündeki nedir? Ben Merve'nin tasarımcısına özel yaptırdım. Tam da bu an için.
Ay bana bakın, ben deli acıktım yalnız. Buradan sonra bir şeyler gömeriz değil mi?
Ay yok artık. Bir de şampanya patlatalım istersen. Cenazedeyiz ayol. Kutlama mı yapıyoruz?
Aa, onun için demedim canım. Kutlama gibi değil yani.
Şekerim takılıyorum zaten. Tabii ki yeriz ayol. <laughs>
Olur vallahi, ben de zaten ölüyorum açlıktan.
<laughs> Tamam süper. Hadi girelim içeri, herkes bekliyor. Sonra da yemek. Ah canım. Zaten ölmüş de gömülmemiş gibi çıkmış.
Neredeyim ben?
Hanımefendi sakin. Doğrulmayın lütfen. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Ne oldu? Kötürüm mü oldu? Kötürüm de mi oldum? Serhan falan gelmedi mi? Kimse gelmedi mi buraya?
Efendim test sonuçlarınız tertemiz. Panikten tansiyonunuz düşmüş sadece.
Tansiyonu mu düşmüş?
Gayet iyisiniz.
Yani zehirlenme, kanımda pestisit falan yok mu?
Efendim tüm değerleriniz normal. Biraz paranoya yapmışsınız. Sadece bu. Gayet sağlıklısınız.
Paranoya. Öyle mi?
Zehirlemedi yani Merve'yi.
Zehirlemedi. Sadece korkusunu yaşatmak istemiş. Seni öldürürüm tehdidi yani.
Neden böyle bir şey yaptı peki?
Sonuçta bütün savaşları buydu zaten. Birbirlerinin üzerinde üstünlük kurmak. Oya da kendi üslubunca bunu yaptı. Zaten Oya cinayet işleyecek biri değildi. En azından o zamanlar.
İlginç.
Ben bir lavaboya gidip gelmek istiyorum müsaadenizle.
Vay be. Oya'ya bak sen. Çok zekice değil mi?
Tam oyalık bir hamle.
Peki sizce işe yaramış mıydı? Yani bizim şu ana kadar dinlediğimiz Merve sizce gerçekten Oya'dan tırsmış olabilir mi?